Arkadaşlar öbür videonun devamını ediyoruz. Niye acaba? Üf, tahmin edin ne oldu? Ben yanlışlıkla videoyu kaydete bastım. O yüzden birinci videomu gidin izleyin. Ben bunu diyorum. Bir kere daha böyle olmuştu. Allah'ım ben ne yaşıyorum ya? Ya Rabbi. Yupi. Ne? Evet. Ne yapıyorduk biz? Onu da unuttuk. Hı. Okula gideceğiz. Evet. Daha hızlı gidebilmek için. Hı hı hı. Açıyoruz. Kedi ya da köpek. Ben biliyorum. Hı hı hı. Bir saniye bir şey yapıyorum. Ne yapıyor bu? Al al. Beni istiyor. Neyin derdini yaşıyoruz? Beyler bir saniye. Bakın hesabımın oraya gideceğim. Neyse gitti kız ya. Ne yapacaktık? Ben niye buna tıklıyorum mesela? Hı. Sandık sos sos. Hı hı hı. Kaç kere? üç, altı, dokuz, on iki. İyi tane yaparız. Ne rakunun gelmiş bir zahmet. Hmm, ne alsam ne etsem. Bu arada bu kısmı hiç harcamadım.
Para veriyoruz, geri parayı kazanıyoruz. Ey Allah'ım. Şöyle. Burada videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. He. Kaç oldu ya bu sayı? Acaba ne zaman dördüncü seviye atlamaya? Heh, tamam, bir tane alacağız, bitti. Ben ne yaşıyorum şu an? Daha varmış beyler, yapıyoruz. Ay. Yüzme geçti. Tövbe. Bu ne ses? Allah'ım bu ne? Ay, tövbe Allah'ım. Oo. Arkadaşlar hemen kendimi şu hesaba bir saniye Hira. Hemen hesabıma girdim. Hii, bu ne? Ben böyle bir şey görmedim. Gelmemiş. Allah kahretmesin, kız oyundan çıktı. O korkunç yüz var ya, kızın tam yanındaydı ve bana doğru bakıyordu. Neyse, dert etmiyoruz. Acaba hepsini alamıyor muyuz ya? Param bitti. Ucuz şeyler alacağım. Evet, yaptık şükür. Tamam, yeter.
Hı. En nadiri çıktı ama ben bunu istemiyordum. Aa, ben de bunu açam. Neyse takas et. Evet evet evet. Ah, ne vereyim? Ah. Şaka şaka. Ah. Şöyle. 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 Oha, oyunu bug'a yaptım. Şöyle. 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 Ah. Kediyi vermeyeceğim. Lan. Lan. La. Ha ha pardon bu. Öbür hesap. Oha, benim bu kadar mı şeyim var? Olmamış ya. Bu oyun niye bug'a giriyor? Arkadaşlar bug oldu. Hmm. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, çıkıyorum ben. Hesapta kaldım. Çıkamıyorum. Hesabımı istiyorum. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.